Bayramı var. Bunu bir çember olarak düşünürsek güneşin döngüsünü tam ortadan dörde bölün. Ekinokslar gün dönümleri, bunlar majör bayramlar. Neredeyse e, bütün coğrafyalarda ortak kutlanılmış. Hatta tapınaklar bu doğa bayramlarına göre inşa edilmiş. Mesela Stonehenge e, yirmi bir Haziran yaz gün dönümüne göre inşa edilmiştir. E, Göbeklitepe'nin e, kış gün dönemine, yani yirmi bir Aralık'a endeksli inşa edildiği düşünülüyor şu an. Bu bir hipotez. Hani daha net e, bir bulgu yok. E, ya da Newgrange e, mezarları biliyorsunuz bu meşhur işte spiral. E, o höyükler de aslında yine yirmi bir Aralık'a e, girişi bakacak şekilde yapılmış. Yani bir şekilde o kadar önemli ki bu gün dönümleri ve ekinokslar, bunun için tapınaklar inşa etmişiz. E, ve e, orada ritüeller geliştirmişiz.